E A T V'de nefis bir maç. İki takım kıyasıya bir mücadeleye girecek ve bu heyecanı hep birlikte yaşayacağız. Yağmurlu bir günden hepinize merhaba değerli futbol severler. Hava şartlarının da etkisiyle takımları zorlu bir mücadele bekliyor.
Konuk takım Fenerbahçe.
Bu mücadeleyi hep birlikte takip edeceğiz. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, kıymetli yorumcumuz Ertem Şener'le yayında olacağız.
Alkışlarınızla Çaykur Rizespor. Çaykur Rizespor'un ilk on biri.
Bugün heyecan dolu bir Süper Lig mücadelesi bizi bekliyor.
otuz yedi numara Taha Şahin, dört numara Moxi, üç
Çaykur Rizespor Fenerbahçe ile karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan.
numara Samet Akaydın, beş numara Kale, numara İbrahim Muhammed, elli numara Rui de Augusto ve dokuz numara Ali Sowe.
Ekran başındaki tüm futbol severler adına seyir zevki yüksek bir mücadele olmasını diliyorum. Herkese iyi seyirler.
Bu arada bugünkü maç boyunca dikkatle takip etmemiz gereken isimlerden biri de hiç şüphesiz Marco Asensio olacak.
Şimdiye kadarki gollerini şöyle bir gözümüzün önüne getirdiğimizde birçoğunu çok sert şutlarla attığını hatırlayabiliriz. Rakiplerinin ona karşı çok dikkatli olması ve önünü boş bırakmaması gerekiyor.
Şimdi Çaykur Rizespor'un ilk on birine bakıyoruz. Taha Şahin ve Kasper Højer bek oynayacak. Bugün tek forvetle oynayacaklar. İşte Fenerbahçe'nin ilk on biri. Kalede Ederson, İsmail Yüksek ve Edson Alvarez orta sahanın merkezinde. İleri uçta Yusuf En-Nesyri var. İlk düdük geldi, maç başladı. Marco Asensio. Marco Asensio. Topu alan Marco Asensio. Rakip ceza sahasına doğru ilerliyor. Pas güzel.
Rakiplerinden birini geçiyor. Takım arkadaşının yardımına yetişiyor ve tehlikeyi önlüyor. Edson Alvarez. Yusuf En-Nesyri. Şimdi araya bırakmak istedi. Ve top ağlara gitti. Maçın başında büyük avantaj yakaladılar.
Ve bu gol bir kere daha ekranda son derece tehlikeli bir ara pasıyla hücumu ilerletiyor. Pozisyonun devamında kaleciyi karşısında gören oyuncu tüm gücüyle topa vuruyor ve ona hiç şans tanımıyor.
Fenerbahçe'nin golü on dokuz numara Yusuf En-Nesyri.
Santral oyun tekrar başlıyor. Çaykur Rizespor bir gol geriden gelmeye çalışacak. Taha Şahin. Rakibin gönderdiği ortayı kesiyor. Ve top dışarı çıktı. Karar korner. Ceza sahasına doğru kullanıyor. Rahat bir pozisyonda olmamasına rağmen kafayı vuruyor ama top dışarı gidiyor.
Rakibin baskısına rağmen topa vurmayı başardı ama sonuç alamadı.
Oosterwolde. Oosterwolde. Brown. Sabırlı bir biçimde pas yaparak doğru anı bekliyorlar.
Güzel paslaşıyorlar. Bakalım bir boşluk yaratabilecekler mi?
Büyük bir çabayla topu oyunda tutmayı başarıyor. İyi bir müdahaleyle rakibin hücumunu kesti.
Marco Asensio, Nelson Semedo, Nelson Semedo, Edson Alvarez. Seri paslarla topu çeviriyorlar. Brown. Şimdi Kerem Aktürkoğlu. Havadan koşu yoluna doğru muhteşem bir pas. Ceza sahasına doğru tehlike yaratabilecek bir orta. İyi pozisyon aldı ve bu topu tuttu. Arkaya doğru topu havalandırıyor. Uygun durumda birkaç takım arkadaşı bulunuyor. Skorda bir farklı öndeler ve ileride top çeviriyorlar. Edson Alvarez, Kerem Aktürkoğlu, Brown. Hücum bölgesinde hiç acele etmeden paslaşıyorlar. Etkili bir pas olabilir. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Tehlikeli şutu önlüyor. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Nelson Semedo yerinde müdahaleyle atağın gelişmesini önlüyor. Bu şekilde oynarlarsa rakibin baskı kurması daha da kolaylaşır. Marco Asensio, Edson Alvarez, Skriniar, Skriniar, Çaykur Rizespor topu kontrol ediyor. Marco Asensio, Nelson Semedo. Şimdi topu kendi yarı sahalarında tutarak sürenin ilerlemesini bekliyorlar. Edson Alvarez, Kerem Aktürkoğlu.
Skriniar. Pas odaklı bir oyun anlayışı sergiliyorlar. Ceza sahasına giden orta tehlike yaratabilir. Güzel bir orta denemesi fakat kalecinin müdahalesi mükemmel. Papanikolaou. Müdahale etkili oluyor. Fenerbahçe rakip ceza sahasına doğru ilerliyor. Yusuf En-Nesyri. Ceza sahasında çok yerinde bir müdahale. Top kontrolünden çıkıyor ve dışarı gidiyor. Nelson Semedo. Edson Alvarez. Fenerbahçe topu kaybetti. Ali Sol. Nelson Semedo. Nelson Semedo. Yusuf En-Nesyri. Marco Asensio. Marco Asensio. İsmail Yüksek. Marco Asensio. İsmail Yüksek. Fenerbahçe hücumda etkili olmaya çalışıyor. Fenerbahçe bu köşe vuruşundan farkı artırma şansı bulabilir. Kısa bir top gönderiyor. Tekrar köşe vuruşu. İçerideki takım arkadaşlarını düşündü. Kritik bir pas gönderiyor. Ortayı tercih edebilir.
Ve hakem Çaykur Rizespor lehine avantaja bırakıyor. Şimdi karşı atağa çıkma şansı buldu. Sert ama iyi bir şut olduğunu söylemek mümkün değil. Topu öyle bir noktaya gönderdi ki sert olmasının hiçbir önemi yok. Nelson Semedo. Maçın son düdüğünü beklerken kendi yarı sahalarında paslaşıyorlar. İsmail Yüksek. Marco Asensio. Nelson Semedo. Skriniar. Kerem Aktürkoğlu. Edson Alvarez. Nelson Semedo. İsmail Yüksek. Bir golle öndeler ve şimdi hücumda hazırlık pasları yapıyorlar. Höyer. Bu topa yetişirse büyük tehlike. Uygun pozisyonu ve skoru eşitleyecek golü az farkla kaçırıyor.
Çok yaklaştı. Bir daha deneyeceğini düşünüyorum.
Edson Alvarez. Karşılaşmada ilk kırk beş dakikanın sonuna doğru Fenerbahçe az farkla galip durumda.
Yakın bir mücadele izliyoruz. Fakat şu dakikaya kadar kalelerini gole kapatarak rakiplerinin bir adım önünde kalmayı başardılar. Bakalım devre arasına kadar bu üstünlüklerini koruyabilecekler mi?
Maçın duraklama süresi bir dakika olarak belirlendi. Zamanında davrandı, topu kazandı.
Harika bir reaksiyon. Topu çok iyi takip etti.
Ali Sowe. Havadan koşu yoluna doğru.
Şut için müsait. Araya girdi ama tehlike sürecek gibi. Ve hakem ilk yarıdaki son düdüğünü çalıyor. Maçın ilk yarısındaki performansıyla hem taraftarı hem de hocasını memnun etti.
İlk yarıda gayet etkili bir hücum performansı sergiledi ve takımını öne geçiren golü attı. İkinci yarıda da bu çizgisini koruyacak mı bakalım.
Hakem ikinci yarının başlama düdüğünü çalıyor. Fenerbahçe bir farklı önde olan taraf. Marco Asensio. Skriniar. Skriniar. Arkadaşlarının orta açma fırsatı var. Kaleci tehlikeli gelen ortayı zor da olsa kurtarıyor. Olavoyin. Taha Şahin. Çaykur Rizespor kanattaki boş alanı kullanmak istiyor. Topun ortalandığı noktada tehlike yaratabilirler. Ve topu soğukkanlılıkla yumuşatarak kalecisine dönüyor. Brown. İsmail Yüksek. Nelson Semedo. Kendi yarı alanlarında basit paslarla topu tutuyorlar. Çaykur Rizespor rakip ceza sahasına doğru ilerliyor. Rakibin hücumunu keserek topu kazanmayı başardılar. Marco Asensio. Marco Asensio. Edson Alvarez. Pasif bir oyun sergileyerek rakibin presinin artmasına neden oluyorlar. Havadan göndermeyi denedi. Takım arkadaşlarının bulunduğu noktaya doğru. Risk almıyor ve topu kornere gönderiyor.
Çaykur Rizespor'da bir oyuncu değişikliği.
Hiç risk almadı ve topu dışarı gönderdi.
Çıkan oyuncu altı numara Rui de Augusto.
Yalnız köşe vuruşunda dikkatli olmalılar.
Giren oyuncu yedi numara Valentin Mihailov.
Köşe vuruşunu uzun kullanıyor. Bu kez istediklerini yapamadılar. Fenerbahçe baskısını artırıyor.
Ve top dışarı çıktı. Fenerbahçe taç atışı kullanacak. İyi bir atak şansı yakalamışlardı ama topu kaybettiler. Topu havalandırdı ve şimdi tehlike olabilir. Bu ara topta yardımcı hakemin bayrağı havada.
Açıkçası uygun bir açısı varken gönderebilirdi. Biraz geç kaldı.
Edson Alvarez. Skriniar. Kerem Aktürkoğlu. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Bu pasların sonunda uygun bir boşluk bulmayı amaçlıyorlar. Sabırlı bir şekilde pozisyon yaratmak istediler fakat topu rakibe kaptırıyorlar. Ve normal sürede son yarım saate giriyoruz. Rakibe müdahalesinde başarılı. Marco Asensio. Takım arkadaşlarından destek var. Çaykur Rizespor top kaybı yaptı. Kerem Aktürkoğlu. Hiç olmaması gereken bir yerde topu kaptırdılar. Kaleci üzerine gelen topu kontrol ediyor. Höyer. Büyük bir çabayla topu oyunda tutmayı başarıyor. Çaykur Rizespor kanatta bir fırsat yakaladı. Topu ceza sahasına gönderiyor. Beraberlik golü olabilir. Mutlak şansı kaçırdı.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu beş numara İsmail.
Beraberlik için tam aradıkları fırsatı buldular ama iyi bir son vuruş yapamadılar.
Oyuna dahil olan yedi numara Fred.
Nelson Semedo. Marco Asensio. Oosterwolde.
Edson Alvarez. Edson Alvarez. Fred. Ve Edson Alvarez topla buluştu. Fred. Ve Fred topla buluşuyor. Bir farklı öndeler ve ileride top çevirerek belki bir gol daha bulabilirler. Şimdi bir orta fırsatı.
Değerli seyirciler, karşılaşma sırasında oyunun gidişatını olumsuz etkileyebilecek düdük gibi dikkat dağıtıcı unsurların kullanılmasının sakıncalı olduğunu hatırlatır, iyi seyirler dileriz.
Ve maçın normal süresinin bitmesine son yirmi dakika. Fenerbahçe oyuncu değişikliği yapacak.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu yirmi dört numara Oosterwolde.
Nelson Semedo.
Oyuna giren oyuncu dört numara Çağlar Söyüncü.
Skriniar. Maçın son düdüğünü beklerken kendi yarı sahalarında paslaşıyorlar.
Acele etmelerine hiç gerek yok. Sonuçta öndeler.
Çaykur Rizespor topu kaybediyor. Topu atak bölgesinde taşıma çabasında. Ceza sahasına topu kesiyor. Araya girerek bu topu kesti ve şimdi fırsat yaratmak isteyecek. Fenerbahçe hücumda etkili olmaya çalışıyor. Edson Alvarez. Bu pasla tehlike yaratabilir. Topu alan Fred. İleri uçta top çevirerek savunmayı dengesiz yakalamak istiyorlar. Brown ve Fred topla buluşuyor. Ve rakip oyuncu araya girdi. Vurabilecek mi? Bu top kalecide kaldı. Topu yerden göndermek istedi ama arkadaşının yakınından taca gitti. Fenerbahçe oyuncu değişikliğine karar verdi.
Marco Asensio. Fred. Mert Müldür. Bu pas geçse tehlikeli olabilirdi ama izin vermedi. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Şut için mutlak fırsat. Yusuf En-Nesyri. Top direğe çarpıp geri döndü. Pozisyon devam edebilir. Çaykur Rizespor top kaybı yaptı.
Çok ama çok basit bir hata.
Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Mert Müldür topla buluşuyor. Şimdi bu korneri iyi değerlendirip galibiyeti perçinlemek isteyecekler. Uzun bir top gönderiyor. Tehlikeyi savuşturdu. Mochi. Taha Şahin. Olavoyin. Çaykur Rizespor son dakikalarda en azından skoru eşitlemek istiyor. Hakem oyunu durdurdu ve Çaykur Rizespor'a serbest vuruşu verdi. Frikikten ceza sahasına bir orta. Rakibin ortasını uzaklaştırdı. Artık maçın bitmesine çok az kaldı ve Fenerbahçe az farkla da olsa kazanmaya yakın.
bir sıfır tehlikeli bir skordur ve üzerinizde baskı yaratır. Son bölümde gerçekten çok temkinli oynamaları gerekiyor. Son düdüğe kadar dayanabilecekler mi göreceğiz.
Ve bu atak neredeyse başlamadan bitiyor.
Çaykur Rizespor'da bir oyuncu değişikliği.
Bu arada bayrak kalkıyor. Offside.
Çıkan oyuncu on numara İbrahim Olgu.
Çok çok net bir offside. Oyuncunun bu tür pozisyonlarda daha uyanık olması lazım.
Oyuna dahil olan on bir numara Halil İbrahim Dervişoğlu.
Kalecinin gönderdiği top doğrudan taca çıkıyor.
Kendi yarı sahasında rakipten topu kapıyor. Ali Sol. Şimdi takımı adına önemli bir fırsat yaratabilir. Takım arkadaşı bu topla arkaya sarkabilir. Kaleciden isabetsiz bir top ve rakip büyük fırsat yakalıyor. Ve kaleci hatasını telafi ediyor.
Yani az kalsın takımına golü yedirecekti ama kendisini affettirdi.
Marco Asensio. Yusuf En-Nesyri. Marco Asensio. Nelson Semedo. Kerem Aktürkoğlu gelen ortanın hedefi. Ve kaleci bu pozisyonda topu rahatça kontrol ediyor. Samet Akaydın. Önemli bir ani hücum şansı. Tehlike sürüyor. Kaleciden ve maçın son düdüğü geliyor. Ev sahibi sahadan mağlup ayrılıyor.
Bugünkü maçı kaybetseler de oyundan düşmeyerek önemli bir duruş sergilediler. Neyi nerede yanlış yaptıklarını görmeleri önemli olacak.
Bugün kendisinden beklendiği gibi iyi bir performans ortaya koydu.
Evet, attığı önemli golle bugünkü maçta takımını öne geçirdi. Maç boyunca rakip savunmanın üzerine oynadı ve en uygun anda cezayı kesti.